Kıymetli izleyenler, hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, geçen hafta ABD ile Güney Çin Denizi'nde büyük bir askeri tatbikata başlayan Filipinlere ikili ilişkilere zarar verecek eylemlerden kaçınma çağrısında bulundu. Çin Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Wang, 31 Mart 3 Nisan'da Çin'i ziyaret eden Güneydoğu Asya ülkeleri Endonezya, Filipinler, Tayland ve Myanmar'ın Dışişleri Bakanlarını Anhui eyaletinin Tunxi şehrinde kabul etti. Bakan Wang, Filipinli mevkidaşı Teodoro Locsin'le yaptığı görüşmede, denizlerdeki egemenlik sorunlarının ikili ilişkilerle çözülmesi gerektiğini belirterek, Güney Çin Denizi'nde istikrarı bozacak uygunsuz tedbirlerden kaçınılması mesajını verdi. Bu yıl Güney Çin Denizi'ndeki tarafların davranışları bildirisinin imzalanmasının 20. yıl dönümü olduğunu hatırlatan Wang, Çin'in Güney Çin Denizi'nde davranış kurallarının kabulü için mutabakat zemini oluşturmaya hazır olduğunu vurguladı. Wang'ın sözleri Filipinlerin ABD ile 28 Mart'ta 9000 askerin katıldığı ortak tatbikata başlamasının ardından geldi. Tatbikat hem Güney Çin Denizi'ne hem de Tayvan'a yakın konumdaki Luzon Adası açıklarında düzenlediği için Çin medyasında Ukrayna krizinin gündemde olduğu bir dönemde ABD'nin bölgedeki güç gösterisi olarak değerlendirilmişti. Çinli analistler aynı günlerde bölge ülkelerinin Dışişleri Bakanlarının Çin'de buluşmasının Pekin'in diplomasiye verdiği önceliğin göstergesi olarak yorumlanmıştı. Balikatan omuz omuza ABD-Filipinler ortak tatbikatının 8 Nisan'a kadar sürmesi bekleniyor.